Merhaba, ben Data. Bazen veri de derler. Sana çok uzun bir arayış sonucunda bulabildiğim yeni evimin hikayesini anlatmak ve sahipleriyle tanıştırmak istiyorum. Radore iki bin dört yılından beri benim gibi birçok dataya on sekiz bin sunucu kapasitesiyle ev sahipliği yapıp bizi canla başla koruyor. Kendimi nasıl bu kadar güvende hissettiğimi mi merak ediyorsun? Tabii ki yeni evimin eşsiz özellikleriyle, yedi farklı internet servis sağlayıcıyla yedekli internet erişimi sayesinde burada internetimiz hiç kesilmiyor. sekiz buçuk milyon B T U'luk soğutma gücüyle yaz kış püfür püfür yaşayıp gidiyoruz. Burada kendimizi güvende hissettiğimi söylemiştim değil mi? Evet, çünkü Radore bize yedi yirmi dört dijital ve fiziksel güvenlik sağlıyor. Elektrikler gitti, ödevimi yapamadım derdine son. Radore'de iki megawatt enerji ve yedekli jeneratör kapasitesi var. bir nokta altı terabayt ana omurga kapasitesi biz dataları bile şaşırtıyor. Radore'de yedi yirmi dört tam destek, hep destek. Uptime garantisi ise yüzde doksan dokuz nokta dokuz yüz doksan dokuz. Bu kadar mı? Elbette hayır. Bizleri yedi yirmi dört korumanın yanında birçok hizmeti de aynı profesyonellikle sunuyorlar. Seni bu hizmetlerden yararlanan komşularımla tanıştırmak için sabırsızlanıyorum. Niye mi? Çünkü burada birçok ünlü isimle birlikte yaşıyorum. Peki yeni evimin iki bin dört yılından bu yana ne kadar hızlı büyüdüğünü biliyor musun? Deloitte Teknoloji Fast elli iki bin on iki sonuçlarına göre Radore beş yılda yüzde bin yüz bir büyüme oranıyla Türkiye'nin en hızlı büyüyen veri merkezi ve en hızlı büyüyen sekizinci teknoloji şirketi oldu. Gördüğün gibi gün geçtikçe büyüyor ve kalabalıklaşıyoruz. Yoksa sen de nesli tükenmiş o iyi ev sahibini arayanlardan mısın? Radore, Türkiye'nin en hızlı büyüyen veri merkezi.